Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev sıralayacağız. Yani üç tane ev yani üç tane eve ziyaret edeceğiz ve o üç tane evi de sıralayacağız arkadaşlar. Birinci olan eve evet, başarılar ve like. <laughs> Bu kadar basit. <laughs> Şimdi ilk şu eve girmek istiyorum. Bu eve otuz altı like varmış. Bakalım otuz altı like gelmiş. Bakalım otuz altı like hak ediyor. Evet. Bu niye bizi karşılıyor acaba? Tamam, bunları aldım. Ee, hmm, burası mutfak. Bu burada ne alaka bu arada? Neyse. Bu burada ne alaka? Bu burada ne alaka? Anlayamıyorum. Evet, anlamıyorum. Hmm, burada televizyon var. Burada bu var. Bu burada, bu burada. Bu niye burada acaba? Bu. Ee, şimdi bu ne? Şurası nere oluyor? Tamam, banyo güzel. Yani idare eder olabilir gibi. E, bu kadar zaten. Bu ev bence birinci olmaz da bu ev iyi arkadaşlar. Ben bu evi bilmiyorum ya. İki koyabilirim ama bir olmaz. Benim evime girmiş birisi, hadi like at, like at, like at. Like, ya la, evime giriyorsun, like atmıyorsun. Bu arada buna like dur, evet atayım. Neyse atayım her. Bütün girdiğim evlere like atacağım. Şimdi ikinci ev ne olabilir arkadaşlar? Düşünelim, taşınalım. İkinci ev ne olabilir? Nasıl? Evet. Hmm. Düşünüyorum da bulamadım. Neyse. Şu eve gireceğim. Koşma çabaları. Bu eve gireceğim arkadaşlar. yüz yetmiş beş like varmış. O zaman yani güzel olabilir de olmayabilir de bilmiyorum. Bakalım nasıl bir görelim ve öğrenelim. Bakalım nasıl bir şeymiş acaba, gerçekten çok merak ediyorum. Evet, geldik. Ya ben de yok bir ya ben de bir tek yok ya şu tom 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 tom. Evet tamam. Ee, şu an güzel. Ee, tamam şu anda güzel. Bu ne? Bir dakika. Bu ne? Yok yok. Bu olmamış. Bu ev güzel ev değil ya. Bu ev gerçek ev değil. Bu nasıl bir... Burayı niye kapatmış hiç anlamadım. Yukarı çıkalım. Evet. Kapatmış yine bu tarafı böyle. Ee, bu da yok yok normal bir ev değil bu yani. Yok yok. İstemezler. Ya ben nasıl hızlandım?
Ee, bu ev değil galiba. Bu garip bir şey çünkü arkadaşlar. Ev çok garip. Bu evi daha da gezmesem diyorum. Yok arkadaşlar, bu ev birde de değil, bu üç üç. Yok. Ya burayı niye kapatmışsın abicim? Evet arkadaşlar. Bu eve gelmeyin arkadaşlar. Çünkü bu ev psikolojimi bozdu benim. Nedense bilmiyorum. <laughs> Evet. Yok yani ben bu odaya da girmeyeceğim. Vazgeçtim. Ben bu evden çıkıyorum. Bu ev üç. Bu, bu ev üç arkadaşlar maalesef. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ev üç arkadaşlar. Konfetimizi patlatalım. Patlatalım konfetimizi arkadaşlar. Evet, patlattık. Bu ev üç. Hala patlıyor. Yok yani tamam. İlk girdim tamam güzel. Aa, bak burayı da kapatmış. İlk girdiğimde baktım tamam güzel. Bu ev iyidir. Güzeldir. Bunu gördüm. Bozuldum arkadaşlar. Üst kata çıktım. Çok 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 bozuldum. Şimdi arkadaşlar sana like vermiyorum. yüz yetmiş beş, yüz altmış. Konuş artık diyorsunuz değil mi? Evet, konuş artık. Ziyaretçiler sıfır sıfır bir. Evet, bir tane ziyaretçi almış. Bir de benim evimin arkasında ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şu eve gideceğim. Tamam. Bu ev üç. Garanti üç. Bilmiyorum ama bu da üç olabilir. Adı Censu. on dokuzuncu seviye arkadaşlar. Ben aynı seviyede. Ya bunun da yüz altmış like'ı var arkadaşlar. Benim altmış altı like'ım var. Ben ya evi düzenliyor. Bekleyemem onu. Şuraya bek. Ya o ev çok, bu evden bu ev küçük gözüküyor ama kocaman. Evet. Ee, <laughs> hangi eve girsek? Şu eve gidelim. Bir dakika. Uçalım arkadaşlar. Uuu. Gidiyorum. yedi like'ı var. Bu evi bir bire koym bir, bir, bu evi bire koymalıyım. Evet. Um, ya arkadaşlar yukarı çıkmaya hiç gerek yok. Yukarısı zaten ev değil. Bu ev garanti bir arkadaşlar. Yok, bu ev üç arkadaşlar.
Acaba orada ne yapıyor ablamız? Acaba? Evet tamam. Susmaz. Gönlümün yarısı. Seviyorum arkadaşlar sizi, sizi ama çok seviyorum, tamam. Ya ben bak bu, bu, bu nedense hiç güzel değil arkadaşlar ama bunun önünde şimdi fotoğraf çekineceğim. Şuraya geçeyim. Evet, şu mavişi kapatalım. Evet. Çekildik. Etiket koyalım. Happy. Happy, happy, happy. Dın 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 dın. Aldım gitti vallahi. Aldım gitti vallahi. Happy, happy, happy. Dın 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 dın. Happy, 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 happy. Fotoğraf çok güzel bir fotoğraf. Happy, happy, happy. Neyse. Game over. Oyun bitti arkadaşlar yani. Oyun bitti yani. Wolves kazandı. Neyse arkadaşlar, şimdi oralara dönmeyelim. Tamam. Duygularım darmadı. Hmm, ev biraz garip olmuş. Evet, bu üç olabilir. Evet, bu üç arkadaşlar. Evin ortasında havuz. Ya ortasında değil de kenarında havuz. Televizyon camda. Bu ne burada acaba? Yok yok abi, bu üç üç. Öbürü iki. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben e, buna da like atayım yine de. İkiye like, like atmadım. Bir dakika. Herkeste olan ama bende olmayan o eşya. Evet arkadaşlar, bugünkü sıralamam da ya yeni ev geldi. O evi de gezerdik. Aha. Baba, where is that bro? Admin'in evi bu arada gerçekten çok iyi bir ev. Arkadaşlar birinci dediğim ev şu ilk gezdiğim ev. Gidelim bakalım. Motora binelim. Nerede o ev? Şimdi Gittiğim üçüncü şuradaki ev. Abo. Lan. Ya. Ne bakıyorsun? Git. Bu ev arkadaşlar. Bu ev ikinci iki ya iki bu. Gir git git. Şimdi benim üçün, birinci dediğim ev neydi? Bu muydu? Evet buydu. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Git. Git. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum. Görüşürüz.